Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Söz konusu teklifin 12. maddesi basın kartlarıyla ilgili sınırlamaları düzenlemekte. Bu sınırlamalar içerisinde düzenlenen bir bölümle basın kartı sahibi olanların ayrıca basın dışı faaliyetlerde bulunamayacağı, ki bunların içerisinde ticari faaliyetler de var, bulunamayacağı düzenleniyor. Ancak diğer taraftan bir başka maddeyle yapılan düzenlemede vakıf ve dernek yöneticilerine ve mensuplarına da basın kartı verilerek büyük bir tezat oluşuyor. Dolayısıyla söz konusu düzenleme bir yanıyla yeni sorunlara neden olacak bir düzenleme olarak görülüyor. Şimdi 12. maddeyle ilgili durum bu. 12. maddenin dışında ayrıca basın kartları komisyonuyla ilgili de durum yine yapılan düzenlemeyle şu hale gelmiş oluyor. Basın Kartları Komisyonu'nun hamisi durumuna gelecek olan İletişim Başkanı, Basın Kartları Komisyonu'nda bir gazetecinin bile bulunmasına tahammül edemeyecek noktaya gelmiş. 9 kişilik Basın Kartları Komisyonu'nda gazetecilerin bulunmasına müsaade edilmeyecek her türlü önlem alınmaya çalışılmış. Bunlarla sınırlı değil tabii. Bu neden yapılıyor? Çünkü bu yasayla aynı zamanda medya operasyonları düzenlenmeye çalışılıyor. Şimdi biz bu yasa teklifini komisyonlarda Haziran ayında görüştük. İki komisyon görüşmesinden sonra yasanın genel kurula gelmesi ertelendi ve bazı değişiklikler gerçekleştirildi. Bu değişikliklerden biri de yine basın kartları komisyonunun kararlarının İletişim Başkanlığı tarafından onaylanmasının kaldırılması şeklinde oldu. Belli ki İletişim Başkanı'nın bazı düzenlemelerin kaldırılmasından ve ertelenmesinden duyduğu rahatsızlık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne parmak sallamasına kadar gitmiş, en hafifinden gönderme niteliğinde bir karar almış oldu. Bu karar da 5 Ağustos tarihinde Yasa ertelendikten sonra 5 Ağustos tarihinde bir Twitter paylaşımıyla ortaya çıktı. Bu Twitter paylaşımında İletişim Başkanı dezenformasyonla mücadele merkezi kurulduğunu ve başkanının da atandığını ilan etti. Değerli milletvekilleri, bir yanıyla sansür olarak değerlendirilen ama sadece bununla sınırlı kalmayan, diğer taraftan yasayı getiren, teklifi getiren arkadaşlarımız tarafından dezenformasyon yasası olarak değerlendiren ki kesinlikle bir dezenformasyon mücadelesinin hiçbir unsurunu barındırmadığı gibi dezenformasyonu gölgelemeye yönelik bir düzenleme olan bu düzenleme aynı zamanda meslek örgütlerinin çok önemli bir kısmının karşı çıktığı, çok önemli bir kısmının katılmadığı ve desteklemediği bir düzenleme. Bu düzenlemede Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekleyen, Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekleyen yerel gazeteciler de yok. Onların da tutumu bu yasanın kendilerini yok etme sürecini hızlandıracağı yönünde. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin medya ile ilgili operasyonları tabii ki Türkiye'nin basın ve demokrasi birikimleriyle ortadan kaldırılacak. Bunu hangi anlayışla yapacağız? Rehberimiz Büyük Atatürk olacak ve onun gösterdiği yol. Atatürk, basın milletin müşterek sesidir. Bir milleti aydınlatma ve irşatta, bir millete muhtaç olduğu fikri gıdayı vermekte, hülasa bir milletin hedefi saadet olan müşterek bir istikamette yürümesini teminde basın başlı başına bir kuvvet, bir mektep ve bir rehberdir demekte. Değerli milletvekilleri, bu yasa dezenformasyon odaklarını gölgelemeyi amaçlamaktadır.